Herkese merhabalar. Ben Profesör Doktor Ercan Çalış. Bugün sizinle yirmi sekiz Haziran tarihinde gerçekleşen sürdürülebilirlik denetçiliği sınavına ilişkin hem soruları hem de cevapları değerlendirerek sınavda bir farkındalık kazanacağımız, bakış açımızı geliştireceğimiz bir çalışmayı birlikte yürüteceğiz. Sınavda biliyorsunuz kırk tane sorumuz var ki kırk tane sorunun dağılımının çok büyük bir bölümünü T S R S, Türkiye Sürdürülebilirlik Raporlama Standartları ve G D S, Güvence Denetim Standartları oluşturmaktadır. Biz de bu sorularla ilgili çözümlerimizi sizlere farkındalık kazandıracağımız, bilinç seviyemizi arttıracağımız bir şekilde değerlendirip nasıl bir bakış açısıyla yaklaşmamız gerektiğini ortaya koyarak gerçekleştireceğiz. İlk sorumuz şunu istiyor bizden. Diyor ki Paris İklim Anlaşması kapsamında ülkelerin ulusal katkı beyanları ile ilgili olarak hangisi doğrudur? Dört tane yanlış, bir tane doğru bilgi bizimle paylaşmış. Doğru bilgi A şıkkında ama diğerlerine de beraber bakarak değerlendirmemizi gerçekleştirelim. A şıkkı diyor ki ülkelerin beyanlarını her beş yılda bir güncelleyerek daha iddialı hedefler sunması beklenir. Sizin hedefiniz örneğin yüzde kırk azaltımsa bunu kademeli bir şekilde yüzde otuz, yüzde yirmi şeklinde artıştan azaltıma veya daha yüksek azaltıma iyileştirmeniz şeklinde bir beklenti her beş yılda bir güncelleyerek sizden istenir. Fakat Bursa şıkkına bakalım. Tüm ülkeler için bağlayıcı, değiştirilemez hedefler. Hayır, ben bunları sürekli güncelleyebilirim. Gelişmekte olan ülkeler için emisyon azaltım hedefi belirlemez. Hayır, gelişmekte olan ülkeler de emisyonlarını azaltabilir. Diyarbakır. Sadece gelişmiş ülkeler emisyon azaltım taahhütünü içerir. Alakası yok. Gelişmiş ya da gelişmekte olan ülke şeklinde bir taahhüt ayrımı bulunmamaktadır ve Edirne uygulama sürecinde bir raporlama zorunluluğu yoktur. E sizin nasıl takibiniz yapacak, e, yapılacak ulusal e, veya uluslararası izleme alanında? Tabii ki raporlamayla, dolayısıyla bu da yanlış bir bilgi deyip diğer sorumuza geçiyoruz. T S R S bir sürdürülebilirlikle ilgili finansal bilgilerin açıklanmasına ilişkin genel hükümler uyarınca bir işletmenin değer zincirinin belirlenmesinde, değer zinciri bizim dış çevremiz. Dikkate alınması gereken iki ana husus hangisinde bir arada verilmiştir? Bizim ilişki içinde olduğumuz iş modelimiz ve faaliyet gösterdiğimiz dış çevrenin tamamı bizim değer zincirimizi, yani paydaşlarımızı belirleyen bir mekanizmadır tabii ki yine A şıkkı diyoruz. Güzel bir soru şimdi konuşacağımız tekstil, tekstil sektöründe faaliyet gösteren bir işletme.
Kapsam bir emisyonları için iki bin otuz yılına kadar net sıfır sera gazı emisyonuna ulaşmayı taahhüt etmiştir. Bu geçiş planının önemli bir parçası kömürle çalışan buhar kazanlarının kademeli olarak güneş enerjisinde çalışan su ısıtma sistemiyle değiştirilmesini kapsamaktadır. Böyle bir projeksiyon çizmiş şirket. Halen kullanmakta olan kömürlü kazanlar teknik olarak verimli durumdadır ve ekonomik ömürlerin bitmesine on on beş yıl kalmış olmasına rağmen işletme geçiş planına uygun olarak söz konusu kazanları beş yıl içinde kullanımdan kaldıracaktır. İşletme bu göstergeler ışığında söz konusu varlığı değer düşüklüğü testine tabi tutmuş ve teknik olarak hala verimli olduğundan geri kazanılabilir tutarını halen defterlerin altına düşmediğini tespit etmiştir. Varlığın kalıntı değeri ve faydalı ömrü gözden geçirilmiş ve yeni kalıntı değer ve yeni bir faydalı ömür, e, ömre göre amortisman ayırmaya başlanmıştır. Buna göre hangisi söylenemez diyor. Çok güzel bir soru bence. C şıkkına önce bak bakalım. Söz konusu kazanlar değer düşüklüğü ayrılmadığı için geçiş riskine karşı kırılgan varlık olarak açıklanmaz. Hayır, bunlar bizim bu kazanlar artık kullanmayacağımız, kullanmaktan kaldıracağımız, güneş enerjisi sistemiyle artık e, ısınmaya geçeceğimiz bir mekanizma olduğu için tabii ki kırılgan varlıklar artık kullanımdan kalkacak. Bunlara ilişkin dirençlilik söz konusu olacak ve değişmemiz gerekecek. Değer düşüklüğüne uğramamış olması kırılgan varlık olduğunun önünde bir engel değildir. A şıkkına bakalım. Amortisman oranında değişim geçiş riskinin mevcut varlıklar üzerinde yarattığı finansal etki olarak açıklanır. Evet, çünkü ayıracağınız amortisman gideri değişecektir. Finansal etkiye de tabii ki yansıyacaktır. Bursa'ya bakalım. Söz konusu kazanlara ilişkin geri kazanılabilir tutar hesaplanırken kullanılan var, kullanılan varsayılan geçmiş plandaki varsayımlarla tutarlı olmalıdır. Evet, işletmeler tutarlı politikalarla geri kazanılabilir tutarı, değer düşüklüğünü ve muhasebe politikalarını tabii ki uygulamalıdır. Diyarbakır'a bakalım. Geçiş planı karbon nötr hedefi ve bunun üretim faaliyetlerine etkisine ilişkin bağlantılı bilginin açıklanması gerekir. Bağlantılı bilgi birbiriyle ilişki içindeki olan verilerin karşılaştırmalı şekilde sunumudur ki burada karbon nötr hedefi ve bunun üretim faaliyetlerine etkisi, etki ne? O kazanların artık kullanımdan kaldırılacak oluşu, dolayısıyla bir bağlantılı bilgi. Ve Edirne finansal tablo dipnotlarında açıklanan kalıntı değer ve faydalı ömre ilişkin tahmin değişikliği ile geçiş planı arasındaki bağlantı açıklanır. O da yine birbiriyle anlamlı ilişki içindeki olan bağlantılı bilgi finansal tablo dipnotlarındaki faydalı ömür değişimi, kalıntı değer değişimi, sürdürülebilirlik raporundaki geçiş planı arasındaki bağlantıya yönelik referans.
Geçelim diğer sorumuza. T S R S'lerde yer alan işletmenin stratejik amaçlarını yerine getirmeyi, işletme için değer yaratmayı ve dolayısıyla kısa, orta ve uzun vadede nakit akışı yaratmayı amaçlayan ve girdileri işletme faaliyetleri aracılığıyla çıktıları ve sonuçlara dönüştüren sistem tamamıyla işletmenin iş akışında kullandığı iş modelidir. O işletmenin iş akış planıdır. Dolayısıyla cevabımız tabii ki Diyarbakır. Diğer sorumuz dört tane madde bizimle paylaşmış. Bana şunu soruyor: T S R S'lere uygun olarak raporlama yapan bir işletme için doğru yaklaşım olmayanları soruyor. Diyarbakır ilk üçünü biz doğru bir yaklaşım olarak görmeyeceğiz. Neden? Okuyalım. Çifte önemlilik finansal önemliliği de kapsadığı için risklerin belirlenmesinde çifte önemlilik esas alınabilir. Hayır, çifte önemlilik işletmenin doğaya verdiği, doğanın da işletmeye verdiği bir zarardır. Bunu eledik. T S R S'ler finansal önemliliği esas aldığından işletme tarafından eşik değer olarak belirlenen nicel bir tutarın beş yüz bin liranın altında finans, finansal etkisi olması beklenen risk ve fırsatları açıklamaz. Hayır, T S R S'ler finansal bir eşiği açıklama olarak esas almaz. Dolayısıyla bu da yanlış bir bilgi. Üçe bakalım. T S R S'ler finansal önemliliği esas aldığından ve sürdürülebilirlik raporları genel amaçlı finansal raporlamanın bir parçası olduğundan finansal tablolarda bir varlık ya da yükümlülüğün raporlanmasına sebep olmayan sürdürülebilirlikle ilgili risk ve fırsatlar açıklanmaz. Hayır, yine o genel eşik burada söz konusu değil. Bu risk ve fırsatlar önemli olduğu sürece açıklanır. Dörde bakalım fakat. Gerçeğe uygun sunumun sağlanması için gerekli olduğu durumlarda T S R S'lerde yer alan hükümlere ilave açıklamalar yapılabilir. Rehberlik kaynaklarına hakeza atıfta bulunulabilir. Bu doğru bir bilgi. Demek ki bir, iki, üç nolu bilgiler bizim için yanlış bilgi olarak karşımıza çıkıyor. Diğer sorumuz yine güzel bir soru. Yeşil finansmanla alakalı bir soru. Diyor ki gelirlerin veya eşdeğer bir tutarın yeni veya mevcut uygun sosyal projelerin, sosyal projelerin finansman veya yeniden finansman için tahsis edildiği borçlanma araçları, tabii ki sosyal projeler için sosyal tahviller kullanılacaktır. İçinde de barındırıyor cevabı Ceyhan. T S R S bire göre işletmenin sürdürülebilirlikle ilgili risk ve fırsatlar arasında hangi ödünleşimleri dikkate aldığı, neleri ön plana çektiği, önceliklendirdiği, risk ve fırsatlarla ilgili hangi konuların ön plana çıktığı bizim tabii ki stratejimizin bir konusu olacaktır. Diyarbakır. G D S üç bin dört yüz on ile ilgili güzel bir soru şunu istiyor bizden. Denetçi denetim sürecinde bariz biçimde önemsiz sayılan yanlışlıklarla ilgili hangisini yapabilir diyor. Arkadaşlar şöyle bir kuralımız var. Bu bağımsız denetim için de çok iyi biliyoruz ki bariz biçimde önemsiz sayılan yanlışlıklar biriktirmeyebilir.
Çünkü bunların sera gazı beyanı üzerinde toplu olarak önemli bir etkisi olmayacağı beklenilir. Biz önemli yanlışlıkları biriktiririz. Çünkü onların finansal veriler üzerinde veya e, raporlar üzerinde önemli etkisi olacağını düşünürüz diyerek sınavla ilgili soru ve cevaplara ilişkin değerlendirmeyi tamamlayalım. Umarım faydalı olmuştur ve bundan sonra gireceğiniz sınavlarda da sizlere e, fazlasıyla katkı sağlayacaktır. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.